Farklı alt başlıkları bünyesinde barındıran aile destek programı ödemeleri ağustos ayında da vatandaşların hesaplarına aktarıldı. Aile destek programı geçen yıl hayata geçirilmişti ve bu yıl temmuz ayında yapılacak olan ödemelerin ardından sona geleceği tahmin ediliyordu ancak geçtiğimiz haftalarda aile destek programı ödemelerinin süresinin yıl sonuna kadar uzatılacağını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmen duyurdu. 2023 yılı sonuna kadar ihtiyaç sahibi hanelere aile destek programı kapsamında ödeme yapılacağının açıklanması ile birlikte, ağustos ayı ödemeleri için heyecanlı bekleyiş başladı. Ağustos ayı ödemelerinin ne zaman verileceğinin yanı sıra, farklı sosyal yardım ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapıldığı için aile destek programında da artış olup olmayacağı merak ediliyor. Aile destek ödemeleri yattı. Dar gelirli aileler için hayata geçiren aile destek programı ödemeleri 2023 yılı sonuna kadar hak sahibi vatandaşların hesaplarına aktarılacak. Aile destek programı ödemelerinde artışa gidemediği için ağustos ayında da hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre 850 TL'den başlayan ve tam 1250 TL seviyesine kadar yükselen destek ödemesi verildi. Ağustos ayı ödemesinin iletilmesinin ardından açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, ihtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ödemeleri bugün hesaplara yatırıyoruz. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ihtiyaç sahibi hanelerimize bu ay 4,3 milyar TL destek vereceğiz, dedi. Elektrik yardımı ve çocuk desteği. Aile Destek Programı kapsamında 1250 TL seviyesine kadar ödeme yapılırken, Aile Destek Programı bünyesinde yer alan elektrik tüketim desteği ve çocuk bileşiğini desteği de pek çok kişi tarafından merak ediliyor. Dar gelirli ailelerde bulunan çocuk sayısına göre 350 TL'den başlayan ve 650 TL seviyesine kadar yükselen çocuk bileşeni desteği de ağustos ayında da verildi. Ailelerin elektrik faturalarına yardımcı olabilmek için 112 TL ile 225 TL aralığında elektrik tüketim desteği de düzenli olarak iletiliyor.